Fuarın son günündeyiz dostlar. İnanılmaz bir kalabalık var. Neredeyse her stand acayip ilgi yoğunluğuyla karşı karşıya. Bugün yine tabii ki kapanışı da bir taraftan yapıyorum fuarla ilgili ve kapanışı, açılışı yaptığım gibi yine Yuki Voge standından yapıyorum. Burada da çok yoğun ilgi var motosikletlere ve ağırlıklı olarak da Voge'un yeni getirmiş olduğu DS900X ve SR3 modellerinin başı bayağı dolu. Tabii bunun yanı sıra Benda'nın da iki tane çok acayip motosikletini getirdi Yuki. Bunlardan bahsetmiştik diğer önceki videolarımızda. LFS 700 ve LFC 700. Şimdi fuarla ilgili dediğim gibi kapanışı Yuki Voge standından yapıyoruz. Hazır yapmışken geçen sene de özellikle Voge merakları için bir içerik yapmıştık. Yine sağ olsun Kocaeli Mekanik Motor Kadir ve Nuri Bey sağ olsunlar dediler ki bir röportaj yapalım dedim. Olur dediler. Hani Voge'la ilgili nereye gidiyor, yeni modeller neler, bunları konuşalım istedik. Dolayısıyla Nuri Bey ile beraberiz. Abi selamlar.
Merhaba. Uzun bir aradan sonra hoş geldin.
Merhaba.
Seni özlemiştik.
Aynen, bir ara sizin orada da bir içerik hazırlamıştık.
Aynen. Bayağı
Hatta sağ olun bizim takipçilerimizi de destekliyorsunuz.
Aynen.
Çekiliş yaptık. Güzel bir mont hediye etmiştik.
Kesinlikle. Yakın bir zamanda tekrar yapalım inşallah.
Yapalım mı? Bir mont daha mı artık mevsimsel olarak neyse.
Aynen.
Bir de yazlık mont verelim.
Yaz mevsimi geliyor.
Evet.
Öyle bir fırsat daha yapalım birlikte olmak için.
Vallahi harika harika olur.
Aynen.
Onun için takipte kalın dostlar. Bak mont geliyor. Ona göre yakın zamanda bir çekiliş daha yaparız. Abi şimdi bugün geldik. Yani ben 3 gün 4 gündür tabii buradayız.
Evet.
Siz de buradasınız işiniz gereği.
Aynen.
Bugün tabii ki en yoğun gün.
Kesinlikle. İlk gün de yoğunluk vardı fakat bugün hafta sonu olması hasebiyle de aşırı bir yoğunluk var. Halkın müthiş bir ilgisi var. Özellikle bünyemizde barındırdığımız markalarımız, amiral gemimiz Voge'a aşırı bir ilgi var. Bu yıl hızlı bir yükselişe geçti diğer markalara nazaran. Bunun da etkisiyle standımız senin de gördüğün gibi bayağı bir yoğun.
Yani zaten çok büyük bir alan.
Evet.
Yani geçen sene ikiye bölünmüştü. Gerçi aşağı yukarı yine aynı ama şimdi tabii ki fuar salonu da değişti. Yani geçen seneki fuar salonu uzun zamandan beri kullanılan artık yani gerçekten şeyi kaldırmıyordu.
Kesinlikle alan farklı.
Yani bu fuarı kaldırmıyordu. Çok iptidaiydi. Bu sene abi Avrupa'yı bir fuar olmuş. Onu söyleyeyim. Yani biraz da hazır bu fırsatı yakalamışken onlardan da bahsedelim.
Kesinlikle.
Abi şimdi gelelim. Siz Kocaeli'nde uzun zamandan beri mekanik motor size ziyaret ettik.
Evet, Kocaeli Mekanik Motor olarak. Evet.
Faaliyet gösteren Yuki ve Voge'un bayisisiniz.
Evet.
Ama şöyle bir farkınız var benim gördüğüm. Türkiye'deki diğer bayilere göre. Diğerleri de alınmasınlar bu arada. Özellikle Kadir kardeşim gerçekten bu işe seninle birlikte Gönül vermiş birisi.
Gönül verdi. Evet. Aynen, aynen.
Yani işte kendisi motor satın alıyor, teste açıyor, ne bileyim işte yedek parça stoğuna baktığın zaman hani belki bazen Voge'da Yuki'de olmayan şeyi kendisi fazla fazla çekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani bir eksiklik olursa orayı da destekleyeyim diyor.
Biz bunları bir külfet maliyet olarak görmüyoruz. Motosiklet sektörü bir sevda. Bu sevdaya biz de elimizden geldiğince maddi manevi katkıda bulunmak istiyoruz. Motosiklet severleri mağdur etmemek adına gerek yedek parça stoğu, gerek motosiklet sektörünü desteklemek adına gerek yedek parça bazında, gerekse motosiklet konfeksiyonu üzerine tüm aksesuarları bünyemizde bulundurmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Geri dönüşler çok önemli. Ve olumlu geri dönüşler de bugün bizi kamçılıyor. Daha iyiye, daha çeşitliye yönlendiriyor. Bu arada sizlerin de bu yönde çok büyük katkıları var. Bu fırsatı bir kez daha sizlere de teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ ol abi, ne demek. Bizim zaten var olma amacımız bu, insanları bilgilendirmek.
Çok sağ olun. Aynen.
Doğru motor kullansınlar, kendileri için doğru motoru kullansınlar, doğru ekipmanla kullansınlar ve bununla ilgili de biz aslında bir taraftan da bir mentörlük ve şey hizmeti veriyoruz.
Rehberlik hizmeti yani bu tartışmasız bir katkınız var bu sektöre.
Aynen öyle. Çok soruyorlar. Eyvallah, sağ ol abi. Voge modellerinden bahsedelim.
Voge modellerinden başlayalım. Çünkü bu yıla özellikle Voge markamız damga vurdu. Sezonun sonlarına doğru gelen modellerimiz, 525'lerimiz olsun, 300 DSX modellerimiz, rally modelimiz olsun. Kalitesiyle, donanımıyla diğer markaların ve en büyük şeyimiz de büyük bir fiyat avantajıyla çıktı biliyorsun. Bu da rakiplerimize göre bayağı bir öne attı bize. Yoğun bir tercih sebebi oldu. Bundan dolayı da çok mutluyuz. O yüzden biz de ağırlık verdik. Gerek ekipmanlarına, gerek yedek parçalarına. Şu anki geldiğimiz yerde de oldukça mutluyuz yani.
Anladım. Şimdi çok güzel bir makinenin önündeyiz.
Evet.
Yakın zamanda test ettim ve gerçekten hakkını veren bir motor. Çok dengeli, yani testinde de söylediğim gibi rakiplerine göre inan bir iki tık, üç tık hatta daha üst bir motor.
Kesinlikle. Evet.
Çok eleştirdiler bu arada beni. Hani bunu karşılaştırmasını da çektim. Ama bunun eleştirenler de benim söylediğim noktalara aslında bir şey diyemediler.
Yadsıyamıyorlar tabii ki.
Yani hani şu titreşim var dedim ya hocam titreşim yok diyememişler.
Kesinlikle.
Sadece ya yok şöyle böyle. Neyse 250 RR abi, müthiş bir motor. Bunun önündeyiz. Şimdi yeni model var. İki tane yeni model gördüm Voge'da.
Evet.
Bir tanesi
Aynen. 525 R modelimiz vardı.
500, o geçen sene de vardı ama bu fuarda ilk gelen görücüye çıktı.
Şu an ilk kez görücüye çıktı. Evet.
525 R'ını da galiba satın almışsınız. Doğru mu?
Aynen öyle. Önümüzdeki haftada testi açacağız.
Teste mi açacaksınız? Süper.
Onun için de bekliyoruz.
Bilginiz olsun. Yani 525 R Mekanik Motor Kadir'de önümüzdeki hafta teste açılıyor. Dolayısıyla test etmek isteyenler Kadir'le irtibata geçip mekanik motorla test için oradan randevu alıp kullanabilirler merak edenler için. Tabii ben de kullanacağım ve inceleme çekeceğim.
Aynen.
DS900X modeli var.
Evet.
Yani tamamen 850 cc'lik BMW motoru bloğuna sahip.
Bir motor bloğuna sahip. Aynen.
Hani bu benzeri değil. Kendi motor BMW motor bloğu var. Dolu dolu bir motor. Onu da çok merakla bekliyorum ben test etmek için.
Aynen.
Bir de benim almayı düşündüğüm, yani SR4 almayı düşünüyordum. Bu arada 300D'sini sattım. Onun yerine bir Voge SR4 almayı düşünüyordum ama SR3'ün geleceğini duyunca acaba o mu o mu falan da kaldım şey için.
Evet. Şimdi SR3 1 ile 4 Max'in arasında
250 cc'lik bir motor.
250 cc'lik tam ara bir model. Piaggio motoruyla donatılmış.
O çok güzel. Çok seri motorlar çünkü biliyorum ben.
Çok güzel. Evet, kendini kanıtladı biliyorsun o Huracan'da ve Explorer modelimizde
Aynen. Huracan'da, Explorer'da aynen.
izleyicilerimiz senin videolarını seyretmiştir. Oradan bir derin bir deneyimleri var halkımızın. Aynı zamanda kendim de deneyimledim, kullanıyorum da. Oldukça performanslı bir motorla donatılmış. Yine Bosch kalitesiyle üretilen enjeksiyon sistemi, amortisörleri, fren kaliperleri premium kalitede.
Aynen.
Yine Voge severlerin beğenisine sunuldu. Yakın bir zamanda 2 hafta içerisinde ürünümüzü görebilirler, satın alabilirler.
Geliyorlar. Evet, geliyor stokta.
Evet.
Ben de zaten teste hemen alacağım fuardan sonra. Hem kendim için hem sizler için test edeceğim. Onu da kaçırmayın diyorum o testi. Onun dışında abi Voge'un haricinde de iki tane acayip Benda modeli geldi. Benda çok sevildi bu arada.
Ben de aynen.
Hani Rock olsun, Fun Rider olsun.
Kesinlikle.
Bu sefer bir tane Cruiser, bir tane de Dragster gelmiş.
Evet, aynen.
Onları nasıl buldun?
Valla görüyorsun şu an yoğun bir ilgi var orada.
Bu arada hepsi onların başında yani.
Şu an onların başında yığılmış.
4 silindirli motor müthiş.
Müthiş bir ses veriyor. Bu da dikkat çekiyor. Heyecan veriyor. Kanı kaynatan bir sesi var. Orada yaklaşık birkaç gün sonra önümüzdeki hafta içinde Benda'nın 700 lira testi açacağız. Yolda deneyimlemenizi özellikle istiyorum.
Çok güzel.
Çok yakın zamanda bir ay içerisinde de onu satışa sunacağız. Ama satış öncesinde de önümüzdeki hafta bir test için bekliyoruz seni de.
Süper abi. İnşallah gelirim. Şimdi önce ama 525 LS'i RR'ı bir test etmek istiyorum.
Evet.
Şimdi abi ben bazı duyumlar aldım. Voge severler için konuşuyorum. Voge mevcut olan modellerinde bazı güncellemelere gitmiş duyduğum kadarıyla.
Evet.
Onunla ilgili bu gerçek midir bu arada? Böyle bir şey var mı?
Var tabii. Var. Şöyle anlatayım. Şimdi firma olarak prensibimiz her bütçeye, her ekonomik koşula ve her zevke hitap etmeye çalışıyoruz. 525 serimiz de oldukça beğenildi. Motor bloğunun çok güçlü olduğunu düşünenler veya cüssesine farklı seçenekler isteyenler için Motor bloğu farklı versiyonlarda gelecek. 525 aynı kasa içerisinde.
Kasa içerisinde.
Çift silindirli olarak 250 cc olarak gelecek.
Çift silindir 250 cc.
Aynen, aynen o şekilde gelecek.
Güzel.
Onun haricinde 300 rallimiz var biliyorsun.
Biliyorum.
Oldukça rağbet gördü.
Çok güzel. Arazi performansı çok iyi.
Hibrit bir model. Hem yol hem arazi modunda kullanılabilen bir modelimiz. Bu da 250 cc yağ soğutmalı olarak gelecek. Çok yakın bir zamanda.
250 cc yağ soğutmalı olarak.
Yağ soğutmalı olarak gelecek.
Tek silindir olacak ama değil mi o?
Tek silindir, evet.
Evet. Tamam.
Tek silindir 250 cc yağ soğutmalı olarak gelecek. Yani Voge sürekli kendini güncelliyor. Tabii bunda motor severlerin de beklentileri doğrultusunda onlardan gelen geri dönüşler ve beklentilere göre kendimizi güncellemeye çalışıyoruz.
Güzel abi. DS 300 DS için de bir şey var galiba. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, 300 DS'imizin de 250 serisi geliyor.
Yani bunlar Voge severler için güzel haber ya da Voge almayı düşünenler için böyle güncellemeler oluyor dostlar. Evet. Beni de sevindirdi işin açıkçası. Ama ben her şeyden önce bir seri 3'ü test edeceğim önce kendim için bir bakalım hem sizin için. Bize neler yaşatacak, ne yapacak ona göre de karar vereceğim. SR3 mü, SR4 mü?
Evet, aslında şehir yaşamı için bu yoğun trafikte SR3 kompakt tarzıyla biraz daha belki 4'ün bir tık önüne geçebilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Evet, yani gücüne bakacağım ben işin açıkçası.
Evet.
Çünkü diğer donanımları bayağı dolu. Yani kamerasından tablet gibi ekranına bayağı dolu bir motor.
Aslında
İşte elcik ısıtması var.
şöyle, gücüne yabancı değilsin aslında. Yani Explorer ve bırakan
Yani Huracan öyleyse zaten düşünmem yani.
aynen.
Ona bir bakacağım.
Aynen.
Ona bir bakacağım abi. Peki abi çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Çok sağ ol.
Tekrardan görüştük burada. Seninle bir sohbet etme fırsatı bulduk.
Çok güzel oldu. Çok mutlu olduk biz de. Seni ve tüm dostlarımızı da mağazamıza bekliyoruz.
Süper.
Tüm dostlarımızı da Hayat Motorla Güzel kanalını takip etmeye ve beğenmeye davet ediyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Tüm güncel haberleri Hayat Motorla Güzel'den takip edebilirsiniz.
Evet, o zaman kapanışı ben yapayım abi. Her zaman dediğimiz gibi dostlar, hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.